Geçen yaz bir ayımı koyu gölgeli ağaçların arasında, güzelim beyaz villaların serpiştirildiği Como Gölü civarındaki o küçük yerlerden birinde, Cadenabbia geçirdim. Bahar mevsiminde kasaba oldukça sessiz, oysa dar sokakları Bellagio ve Menegio'dan gelen insanlarla tıklım tıklım dolu ama Ağustos'un o sıcak günlerinde burası aromalı bir tada sahip güneşli bir ıssızlığa sahip oluyordu. Otel neredeyse boştu. Geride kalan birkaç aylak her sabah şaşkın gözlerle birbirine bakıyor, böylesi unutulmuş bir yerde hala birilerinin olduğunu görünce şaşırıyorlardı. Ben de özellikle yaşlı bir beyefendinin kalmasından dolayı şaşkındım. Her zaman şık giyinirdi. Bir İngiliz devlet adamıyla Parisli bir playboy arası tavırlara sahipti. Neden bir sahil kasabasına gitmediğini merak ediyordum. Günlerini dalgın bir şekilde sigarasının dumanını izleyerek ve arada sırada bir kitabın sayfalarını karıştırarak geçiriyordu. Sonra birkaç gün aralıksız yağmur yağdı ve bu yağmurlu günler bizi birbirimize yaklaştırdı. Livonya'da doğmuş, Livonya günümüzdeki Estonya ve Letonya topraklarında Töton Şövalyeleri tarafından kurulmuş, bin iki yüz yirmi sekiz bin beş yüz altmış yılları arasında var olmuş bir konfederasyondu. Daha sonra ortaya çıkan Livonya Savaşı sonucu küçük devletlere bölünmüştür. Fransa ve İngiltere'de eğitim görmüş, şimdiye kadar da ne belli bir işi ne de belli bir evi olmuş. Yersiz yursuz bir gezgindi, bir korsan ya da bir Viking gibi tesadüfen ayağını bastığı her yerdeki güzelliği özümsemeyi kendine iş edinmiş bir seyyahtı. Amatör bir sanatçı olarak herhangi birini yapmayı küçük düşürücü buluyordu. Ona bin mutlu saat vermişlerdi ama bir anlık bir yaratıcı dakika vermemişlerdi. Hayatı tamamen gereksiz görünenlerden biriydi o çünkü. Son nefesini verdiğinde biriktirdiği tüm deneyimleri aktaracak bir varisi olmadan göçüp gitmiş olacaktı. Bir akşam yemeğinden sonra otelin önünde oturup gölün üzerine çöken alacakaranlığı izlerken bu konuya değindim. Belki de haklısınız dedi gülümseyerek. Anılarla hiç işim olmaz. Bir kere yaşamışsınızdır ve sonra biter. Hepsi bu kadar. Kurmaca hayaller de öyle. Bir süre kaybolmazlar mı? yirmi, elli ya da yüz yıl içinde yok olmazlar mı? Ama size iyi bir hikaye olabilecek bir olayı anlatacağım. Hadi biraz yürüyelim. Yürürken daha iyi bir anlatıcı oluyorum. Söğütlerin ve kestane ağaçlarının altındaki gölü çevreleyen güzelim yolda yürümeye başladık. Akşam meltemiyle karışan su yeşilliğin içinde göz kamaştırıyordu. Bir itirafla başlayayım hikayeme. Geçen yıl Ağustos'ta Cadenabbia ve aynı otelde kaldım. Bunun sizi şaşırtacağından eminim çünkü size tekrarlardan kaçınmaktan bahsettiğimi hatırlıyorum. Ama hikayemi öğrenir öğrenmez neden bu kuralımı yıktığımı anlayacaksınız.
Burası o zaman da şimdiki gibi ıssızdı. Milanlı bir adam vardı. Bütün gün balık tutuyor, ertesi sabah aynı balığı yakalamak için akşam olduğunda tuttuğu balığı yeniden göle bırakıyordu. Sessiz, sakin, et yemez, varlıkları yoklukları belli olmayan iki İngiliz vardı. Bir de yakışıklı bir delikanlı ve yanında soluk tenli, güzel bir kız kalıyordu otelde. Kızın karısı olup olmadığını merak etmiştim çünkü birbirlerine karşı çok sevgi dolu davranıyorlardı. Son olarak da bir Alman ailesi vardı. Tipik Kuzey Almanlarından. Zayıf, yaşlı bir kadın, soluk sarı saçlı, kemikli ve hantal, delip geçen mavi gözleri vardı ve asabi ağzı sanki bir bıçakla kesilmiş gibi görünüyordu. Diğer kadın şüphesiz onun kardeşiydi çünkü aynı yüz hatlarına sahipti ama onunkiler biraz daha yumuşaktı. Sürekli birliktelerdi. Sessizce el işi yaparken sanki zihinlerindeki tüm boşlukları dikiyor gibiydiler. Sıkıcı ve sınırlı bir dünyanın acımasız, boz kız kardeşleri. Yanlarında on altı on yedi yaşlarında bir kız vardı. Birinin kızıydı sanırım. Ailenin sahip olduğu sert yüz hatları onda yumuşamıştı. Çünkü tomurcuklanan kadınlığının zarif hatları kendini göstermeye başlamıştı. Bunun dışında kız da diğer iki akrabası gibi basit, çok zayıf ve hala gelişmemişti. Bir de kendine hiç yakışmayan elbiseler giyiyordu ancak görünüşünde hüzünlü bir şeyler vardı. Kocaman gözleri ve gözlerinde bastırdığı bir alev vardı ama o kadar utangaçtı ki başını kaldırıp kimsenin yüzüne bakamıyordu. Annesi ve teyzesi gibi sürekli el işi yapıyordu ama onlar kadar çalışkan olduğu söylenemezdi. Zaman zaman ellerinin hareketleri gevşiyor, parmakları kendini bırakıyordu ve hülyalı gözlerle göle bakıp hiç kıpırdamadan oturuyordu. Bu sırada onun görünüşünde neyi bu kadar çok çekici bulduğumu bilmiyorum. Gençliğinin bağrındaki bir kızın yaşlanmış annesinin yanındaki görünüşünün bende uyandırdığı kaçınılmaz izlenim, maddenin arkasındaki gölge, her yanakta saklanan bir katmanın olduğu düşüncesi, her kahkahadaki yorgunluk, her düşteki hayal kırıklığı, beni etkileyen şeyler bunlar mıydı? Yüz ifadesinde açıkça görünen o coşkulu ama amaçsız özlem miydi? Sarılacağı bir şey bulamadığı için zamanla suyun üzerinde yüzen bir kütüğe yapışan ve orada çürüyen bir yosun gibi evrene aç gözlerle bakan bir kızın hayatındaki o muhteşem saatlere duyulan bir özlem miydi? Sebep ne olursa olsun onu izlemenin bir kediyi ya da köpeği sevme biçimini ve bırakmak için birbiri ardına bir işe başlarken gösterdiği isteksizliği fark etmek son derece iç parçalayan bir manzaraydı. Otelin kütüphanesindeki eski püskü kitapları hevesle karıştırmasını ya da Goethe ya da Baumbach'ın şiirleri üzerine düşünmek için yanında getirdiği birkaç kalın kitabın çok sık okunmuş bazı sayfalarını çevirdiğini görmek de insanı duygulandırıyordu.
Adam durdu ve bana dönüp "Neye gülüyorsunuz?" dedi. Özür dilerim. Goethe ve Baumbach'ın yan yana gelmesinin oldukça acayip olduğunu siz de itiraf etmelisiniz, dedim. Acayip mi? Olabilir. Ama hiç de komik değil. O yaşta bir kız okuduğu şiirin iyi mi kötü mü ya da mısraların gerçek mi yalan mı olduğuna önem vermez ki. Ardarda gelen mısralar susuzluğu gideren araçlardan başka bir şey değildir ve şarabın kalitesi önemsizdir. Çünkü daha kadehi dudaklarına götürmeden kız zaten sarhoş olmuştur. Bu kızın durumu da böyleydi. İçi özlemle yanıp tutuşuyordu. Bu özlem gözlerinden dışarı sızıyor, parmaklarını sürekli masaya vurmasına neden oluyor, tüm tavırlarına bir tuhaflık verirken aynı zamanda ürkeklik ve delişmenliğin birbirine karıştığı yüzünü daha da çekici hale getiriyordu. Konuşmak, içindeki kaynayan hayatı boşaltmak için alev alev yanıyordu ama konuşacağı kimse yoktu. Tamamen yalnızdı. O her iki yanında iğneleri sürekli çalışan iki soğuk ve ihtiyatlı kadının arasında oturup duruyordu. Onun gibi bir kız benim yaşımda bir erkekte ne bulabilirdi ki? Ayrıca bir aile ortamına girip sohbet etmekten tiksinirim ve özellikle o yaştaki cahil ve zevksiz kadınlardan hiç hoşlanmam. Tuhaf bir hayale kapıldım. Burada diye düşündüm, okullu bir kız var, acemi ve deneyimsiz. İtalya'ya ilk defa geldiğinden de eminim. Tüm Almanlar Shakespeare okur ve Shakespeare sayesinde, ki kendisi İtalya'ya hiç ayak basmamıştı, bu ülke onun gözünde romantizm ve aşkla doludur. Romeo'lar, gizli maceralar, işaret vermek için düşürülen yelpazeler, parlayan hançerler, maskeler, mürebbiyeler ve aşk mektupları. Bu tür şeyleri düşündüğünden hiç şüphem yoktu ve bir kızın düşlerini ne sınırlar, akşam çökerken gökyüzünde amaçsızca süzülüp kırmızı ve altın rengini yavaş yavaş alan beyaz bulut dereciklerinin önüne kim set koyabilir? Hiçbir şey imkansız ya da olasılık dışı değildir kız için. O kıza bir sevgili bulmaya karar verdim. O akşam sevgi dolu ama alçak gönüllü ve saygıda kusur etmeyen uzun bir mektup yazdım. Almanca yazmıştım ama cümlelere egzotik bir tat vermeyi de başarmıştım. İmzasız bir mektuptu. Yazan kişi hiçbir şey istemiyor, hiçbir şey de vaat etmiyordu. Bir romanda bulabileceğin türde bir aşk mektubuydu. Çok uzun değildi ve bu kelime doğru mu bilmiyorum ama düşünceli bir ölçüsüzlükle karakterize edilmişti. Kahvaltı salonuna her zaman ilk gelen kişinin o kız olduğunu bildiğim için içsel bir huzursuzlukla mektubu peçetesinin altına koydum.
Ertesi sabah onu izlemek için bahçede kendime bir yer seçtim. Pencereden bakarken kızın ne kadar şaşırdığını fark ettim. Şaşırmaktan da öteydi, ürkmüştü. Solgun yanakları ani bir ateşle kıpkırmızı kesilmiş, bu kırmızılık boynuna kadar yayılmıştı. Telaşla etrafına bakındı, elleri titriyordu ama sonra hemen mektubu sakladı. Kahvaltı boyunca huzursuzdu ve güçlükle bir parça yiyebilmişti. Çünkü tek istediği bu gizemli mektubu bir kez daha okuyabileceği ıssız bir yere kaçabilmekti. Bir şey mi dediniz? Farkında olmadan kıpırdanmıştım ve bunu açıklamak zorundaydım. Büyük bir risk almışsınız. Kızın sorular sorabileceğini, garsona mektup peçetesinin altına konulurken birisinin görüp görmediğini sorabileceğini düşünmediniz mi hiç? Ya da belki annesine gösterebileceğini? Bu ihtimalleri elbette düşündüm. Ama kızı görseydiniz, birisi yüksek sesle konuştuğunda nasıl korktuğunu bilseydiniz, bunların hiçbiri sizi endişelendirmezdi. Öyle utangaç kadınlar vardır ki bir erkek istediği gibi onlarla oyun oynayabilir. En kötüsüne bile dayanırlar. Çünkü böyle bir şeyden şikayet etmeye dayanamazlar. Yaptığım şeyin başarılı olduğunu görmek beni mutlu etti. Kız bahçedeki yürüyüşünden geri döndü ve onu görünce kalbim heyecanla atmaya başladı. Yepyeni bir kızdı karşımdaki. Yürüyüşü bile değişmişti. Ne yapacağını bilemez bir haldeydi. Yanakları bir kez daha alev alev yanıyordu ve utangaçlığı içinde tatlı bir beceriksizliği vardı. Bütün gün böyle devam etti. Bu gizeme dair bir ipucu bulma umudu içinde pencerelere bakıyor, gelip geçen herkesi araştıran gözlerle inceliyordu. Bakışlarımız buluştu ve bakışlarımdan kendimi ele vermemek için hemen başımı çevirdim. Ama o kısacık kaçamak anında bile kızın içinde patlamaya hazır bir tutku volkanının kaynadığını anlamıştım. Aslında bunu görünce telaşlanmıştım. Çünkü bir kızın gözlerinin parlamasını sağlayan ilk erkek olduğun zaman hiçbir zevkin bundan daha baştan çıkarıcı ve daha tehlikeli olmadığını uzun yıllar önce öğrenmiştim. Onu el işi yapan iki kadının arasında avarelik eden parmaklarla oturmasını izledim ve zaman zaman elinin elbisesinin özel bir kısmına dokunduğunu gördüm. Muhtemelen mektubu orada saklıyordu. Oyunun heyecanı giderek artıyordu. O akşam ikinci bir mektup yazdım ve her gece ona yazmaya devam ettim. Aşık bir genç adamın duygularını bu mektuplara aktarmak, artan hayali, bir tutkuyu tasvir etmek giderek daha sürükleyici bir hal alıyordu. Avı için kapan kuran birinin de aynı şeyleri hissettiğinden eminim. Bir geyik avcısı gibi tüm bunlardan zevk alıyordum. Başarımdan neredeyse korkar hale geldiğim için bu eğlenceyi bıraksam mı diye düşünüyordum ama beni ele geçiren bu baştan çıkarıcı duyguya karşı koymak imkansızdı.
Yürümüyor, sanki dans ediyordu. Yüz hatları daha da güzelleşmişti. Bütün geceyi sabah gelecek olan mektubun beklentisiyle geçiriyor olmalıydı. Çünkü gözlerinin altında siyah halkalar oluşmuştu. Dış görünüşüne daha fazla önem vermeye ve saçına çiçek takmaya başladı. Her şeye şefkatle dokunuyor, bakışının aydınlattığı her şeye daha çok meraklı gözlerle bakıyordu. Çünkü mektuplarda yazan kişinin çok yakında olduğunu, onun havayı müzikle dolduran bir melek olduğunu, kızın yaptığı her şeyi izlediğini ama bilerek kendisini göstermediğini gösteren sayısız imada bulunmuştum. Kızın neşeli halleri öyle göze çarpıyordu ki iki yaşlı kadın bile fark etmişti. Kızın şeker gibi neşeyle yürümesini merakla izliyor, yanaklarındaki pembeliği fark ediyor ve birbirlerine imalı gülümsemeler atıyorlardı. Kızın sesi sanki daha gür, daha yankılı, daha özgüvenli çıkıyordu. Sanki bir kahramanlık şarkısını avaz avaz söyleyecekmiş gibi görünüyordu. Sanki... Ama niye gülüyorsunuz? Hayır, hayır, lütfen. Anlatmaya devam edin. Sadece hikayeyi ne kadar olağanüstü anlattığınızı düşünüyordum. Gerçekten yeteneklisiniz. Hiçbir yazar sizden daha iyi anlatamazdı bunu, dedim. Alman romancılarının üslubuna sahip olduğumu, onların şiirsel laf ebeliği, tumturaklı, duygusal, bıktırıcı sözleriyle konuştuğumu ima ediyor gibisiniz. Daha kısa ve öz anlatmaya çalışacağım. Kukla dans ediyordu ve ben de iplerini hünerli bir şekilde çekiyordum. Şüpheyi kendimden uzaklaştırmak için, çünkü bazen şüpheci gözlerle bana baktığını hissediyordum, mektubu yazan kişinin aslında Cadenabbhia'da kalmadığını, ancak komşu tatil yörelerinden birinde kaldığını ve her gün tekneyle oraya geldiğini yazmıştım. Bu yüzden ne zaman teknenin yaklaştığını söyleyen çan çalsa, büyüklerinin gözetiminden kaçmak için bahaneler uyduruyor, iskelenin bir köşesinde nefes nefese gelenleri izliyordu. Bir gün ikindi vakti onu izlemekten yapacak başka bir şeyim yoktu, tuhaf bir şey oldu. Yolcuların arasında yakışıklı genç bir adam vardı. İtalyan tarzında aşırı şık giyinmişti. İskeleye ayak bastığında kızın meraklı ve hevesli gözlerle baktığını gördü. Kızın dudaklarına farkında olmadan bir gülümseme yayıldı ve yanakları kıpkırmızı oldu. Genç adam şaşırmıştı. Bu kıza olan ilgisini perçinledi. Böylesi ateşli, tamamen bastırılmış anlamlarla yüklü bakışa karşılık olarak o da gülümsedi ve kıza doğru yürüdü. Kız kaçmaya yeltendi. Bu adamın uzun zamandır beklediği sevgilisi olduğuna inanarak bir an durdu, yeniden hızlı hızlı yürüdü ve sonra omzunun üzerinden arkasına baktı. Arzu ve korkunun, özlem ve utancın arasındaki o kadim çatışma gerçekleşti. Ama zayıf olanın her zaman kazandığı bir oyundur bu.
Şaşkınlığına rağmen cesaretlenen genç adam kızın peşinden koştu. Tam genç adam kızı yakalamak üzereydi ki, şimdiye kadar oluşturduğum mabedin yerle bir olduğunu düşünmeye başladığım sırada iki yaşlı kadının yoldan aşağı indiğini gördüm. Kız korkmuş bir kuş gibi onların korumasına sığındı. Genç adam hemen geri çekildi ama adam arkasını dönmeden önce kızla aralarında hevesli ve imalı bir bakışma oldu. Oyunu bitirmem gerektiğini hissetmiştim ama hala büyünün etkisi altındaydım ve şansın benden yana olduğunu düşünüp devam etmeye karar verdim. O akşam her zamankinden daha uzun bir mektup yazdım. Böylece kızın tüm şüphelerini giderecektim. Oynatacak iki kuklamın olması eğlencemi ikiye katlamış oldu. Ertesi sabah bir şeylerin yolunda gitmediğini anladım. Kızın büyüleyici huzursuzluğunun yerini anlaşılmaz bir keder almıştı. Gözleri yaş doluydu ve sessizliği her an hüngür hüngür ağlayacağının işaretini verir gibiydi. Ben daha neşeli ve sevinçli işaretler beklemiştim ama kızın üzerinden ümitsizlik akıyordu. Yüreğim parçalandı. İlk defa beklenmedik bir şeyler araya girmişti. İpini çektiğimde kuklam dans etmiyordu. Neyin yanlış gittiğini öğrenmek için boş yere kafa patlattım. İşlerin can sıkıcı ve endişe verici bir hal alması yüzünden ve kızın beni bilinçsizce suçlayan bakışlarından kaçınmak için bütün gün otele uğramadım. Döndüğümde mesele aydınlandı. Masaları hazırlanmamıştı. Aile otelden ayrılmıştı. Sevgilisine tek bir kelime edemeden gitmek zorunda kalmıştı. Annesine ve teyzesine bir sonraki günün, saatin onun için ne demek olduğunu söyleyememişti. Kızı bu tatlı rüyadan koparıp onu acınası küçük bir taşra kasabasına götürmüşlerdi. Eğlencenin böyle biteceğini hiç düşünmemiştim. Kızın beni suçlayan öfke, acı ve ümitsizlik dolu o son bakışı hala gözlerimin önünde. Onun genç yaşamına getirdiğim tüm o acıları hala düşünüyorum. Belki de yıllarca onun hayatını gölgeleyecek bir şeye neden oldum. Hikayesi bitmişti. Ama hava epey kararmış, ay bulutların arasından ışık saçıyordu. Bir süre sessizce yürümeye devam ettik ve adam yeniden konuşmaya başlayarak sessizliği bozdu. İşte hikayem bu. Bir kurmaca yazarı için iyi bir konu olmaz mı? Belki. Sizin bana anlattığınızdan çok daha fazla değere sahip olduğunu düşünüyorum. Ama bundan bir hikaye çıkarmak zor olabilir çünkü bu sadece romanın başlangıç bölümü. Kaderleri iç içe geçmeksizin bu şekilde insanların yolları kesiştiği zaman bu bir girizgah bölümünden başka ne olabilir? Her hikayenin bir sona ihtiyacı vardır.
Ne demek istediğinizi anlıyorum. Kıza ne olduğunu, eve dönüp dönmediğini, her günün nasıl bir trajedi olduğunu bilmek istiyorsunuz. Hayır, aklımdaki bu değildi. Kızla ilgilenmiyorum. Genç kızlar hiçbir zaman ilginç olmaz. Ancak kendilerini olağanüstü görürler çünkü tüm deneyimleri olumsuzdur ve bu yüzden hepsi birbirine benzer. Bu kız belki bir süre sonra bir adamla evlenecek ve bu olay hafızasında coşku dolu bir anıdan başka bir şey olmayacaktır. Kızı düşünmüyordum. Beni şaşırtıyorsunuz. Genç adama olan ilginizin nedenini bilmiyorum. Bu bakışlar, bu kıvılcımlar saman alevi gibidir. Gençliğimizden çok iyi biliriz. Çoğu insan zamanında bunu fark edemez ve geri kalanı da kıvılcım söner sönmez unutur. Yaşlanana kadar bu ani kıvılcımların aslında başımıza gelen en asil, en derin şey olduğunu, gençliğimizin en değerli ayrıcalığı olduğunu anlamayız. O genç adamı da düşünmüyordum. Peki, kimi düşünüyordunuz? Yaşlı adama, mektupları yazan kişiye ne olduğunu anlatmak istiyorum. Yıllara meydan okusa da bu ateşli mektupları yazabilen ve bunun bedelini ödemeden aşık numarası yapabilen bu adamı merak ediyorum. Oyunun nasıl ciddileştiğini, bu oyunu oynayan adamın kendi tuzağına nasıl düştüğünü göstermek istiyorum. Tutkusuz bir şekilde düşündüğü o kızın giderek artan güzelliğini bu yaşlı adamı büyüleyip onu heyecanlandırdığını varsayalım. Her şey ellerinin arasından kaçtığı sırada oyunu ve oyuncağı için vahşi bir özlem duyduğunu hisseder. Yaşlı bir adamın tutkusunu ergen bir gencin tutkusuna dönüştüren o aşk dürtüsündeki değişimi göstermek beni çok mutlu edecektir. Çünkü ikimiz de bunun uygunsuz olduğunu biliyoruz. Aşkın onda yarattığı huzursuzluktan ve ertelenen umutların yorgunluğundan dolayı acı çekiyor olmalı. Adamın kararsız olduğunu, bir kez daha kızı görmek için peşinden gitmek istediğini ama son dakikada cesaret edemediği için kızdan uzaklaştığını biliyorum. Kızı burada yeniden bulacağını umarak bu oyunun başladığı yere geri dönmüş ve kaderin acımasızlığını yenmek için kadere yalvarmaktadır. İşte benim hikayeye vermek istediğim son bu ve bu şekilde yalan, külliyen yalan. Şaşırmıştım. Duyduğum ses haşindi ama heyecanla titriyordu. Sözlerimin üzerine bir tehdit gibi inmişti. Yaşlı adamın daha önce hiç böylesine duygusal bir tepki verdiğini görmemiştim. O anda düşüncesiz sözlerim yüzünden adamın bam teline bastığımı anladım. Heyecanla olduğu yerde taş kesilmişti ve ona bakmak için döndüğümde beyaz saçlarının görünüşü beni çok derinden üzmüştü.
Dediğim şeylerin önemsiz olduğunu göstermek için beceriksizce uğraştım. Ama bu girişim onu etkilememiş gibiydi. Şimdiye kadar duruşunu bozmamıştı. Sonra bir kez daha o derin ve sakin ama keder yüklü sesiyle konuşmaya başladı. Belki de haklısınızdır. Hikayeyi bitirmek için kesinlikle ilginç bir yol. Aşk yaşlılar için pahalıdır. Sanırım Balzac'a ait bir söz. En dokunaklı öykülerinden birinin başlığı galiba. Aynı konuyla ilgili tonlarca öykü yazılabilir. Ama yaşlılar, bu konuyu en çok bilenler, başarısızlıklarından çok başarılarından bahsetmeyi severler. Bu başarısızlıklar zamanın sarkacının kaçınılmaz bir şekilde sallanmasından başka bir şey olmasalar da başarısızlıklarının onları gülünç göstereceklerine inanırlar. Macera perestin yaşlandığı ve kendi kapanına düşme tehlikesi içinde olan bir kuş olduğu günleri anlatan Casanova'nın o kısımlarının tesadüfen mi eksik olduğunu düşünüyorsunuz? Belki de yüreği onları yamayacak kadar çok kederliydi. Arkadaşım bana elini uzattı, sesindeki heyecan yok olup gitmişti. İyi geceler, dedi. Bir pazar gecesi genç bir adama hikayeler anlatmanın tehlikeli olduğunu görüyorum. Budalaca hayaller, lüzumsuz düşler bu saatlerde gün yüzüne çıkmaya hazırdır. İyi geceler. Karanlığın içinde yürümeye devam etti. Adımları hala esnekti ama yaşından dolayı hafif sarsaktı. Saat geç olmuştu. Ama tuhaf bir şey olduğunda ya da sempati dolu bir anlayışla bir başkasının deneyimlerini bir anlığına yeniden yaşadığınızda kanınızı kaynatan heyecan bu boğucu gecede hissettiğim yorgunluğu benden alıp götürmüştü. Villa Carlotta'ya kadar sessiz ve ıssız yolda yürüdüm. Villanın mermer merdivenleri göle kadar uzanıyordu ve serin basamaklardan birine oturdum. Gece muhteşem güzellikteydi. Daha önce elimi uzatsam değecekmiş gibi görünen Bellagio'nun ışıkları yaprakların arasından titreşen ateş böcekleri gibiydi ama şimdi suyun ötesinde çok uzaklarda görünüyordu. Sessiz göl parlak kenarları olan siyah bir mücevhere benziyordu. Küçük dalgalar beyaz eller gibi en alttaki basamakta oynaşıyordu. Yıldızlarla bezeli gökyüzü uçsuz bucaksızdı. Arada sırada bir meteor ortaya çıkıyor, tıpkı bu yıldızlardan birinin gök kubbeden kopup gecenin karanlığında karşıdan karşıya geçmesine benziyordu. Sonra karanlıkta aşağılara, vadilere, tepelere ya da uzaklardaki suya düşüyor, tıpkı yaşamlarımızın, bilinmeyen kaderlerimizin uçurumuna sürüklenmesi gibi kör bir güç tarafından sürükleniyordu.